Evlerimize yardım edelim. Diyanet'in öğrenci evlerine, kimsesiz çocuklarımıza yardım edelim kardeşlerim.
Evet muhterem cemaat. Tek sıra oluyoruz. Sırada duranlara saygı gösteriyoruz. Lokmaları üstten alıyoruz. Amaç herkesin hayır duasını almak. Evet efendim, bu lokmalar merhume Binnaz Bay hanımefendinin ruhu için dağılıyor efendim. Lütfen merhumeden de hayır dualarınızı esirgemeyiniz efendim. Evet. An itibariyle Sarıyer Ferahevler Dedeman Camii'nin önündeyiz efendim.
Diyanet'in kimsesiz öğrencilere yardım.
Evet. Hayır sahibi isim isim Adnan Bay
Adnan Bay.
Diyanet'in kimsesiz öğrencilere yardım edelim abiler.
Efendi. Annesi, rahmetli annesi için lokma hayrında bulunuyor. Bizi vesile kıldı efendim. Evet muhterem cemaat, lütfen üstten alıyoruz ve mümkünse bir porsiyon. Amaç herkesin hayır duasını almak efendim. Evet. Lokma hayratı başlamıştır efendim. Lütfen lokma almadan geçmeyin. Bu lokmalardan yemek de dua etmek de sevaptır efendim. Evet, üstten alıyoruz.
Diyanet'in kimsesiz öğrencilere yardımını talep ediyoruz kardeşlerim.
Evet. Diyanet'in yardım sesinde kulak verin efendim.
Evet.
Sanki bunu tuvalet, tuvalete düşürmüşler ha.
Diyanet'in tamam. Allah hayırlı kabul etsin.
Evet.
Lokma alalım, lokmacılarımız güzel lokma yapmış kardeşlerim.
<laughs> Evet.
Alın lokmayı da.
Hayratta bulunan lokmalar bedava efendim.
Evet ama burası paralı.
<laughs>
<laughs> Evet.
Evet efendim. Lütfen lokma almadan geçmeyin muhterem cemaat.
Diyanet'in kimsesiz öğrencilerine yardımına talep ediyoruz abiler.
Lokmaları üstten alıyoruz efendim. Bu lokmalar merhume Binnaz Bay hanımefendinin ruhu için dağılıyor efendim.
Üniversite çocuklarımıza yardım edelim.
Evlatları Adnan ve Adem Bey bizi vesile kıldılar efendim.
Üniversitedeki kimsesiz çocuklarımıza yardım edelim abiler. Üniversitede okuyan kimsesiz çocuklarımıza yardım edelim. Allah razı olsun.
Evet.
Üniversitede kimsesiz çocuklara yardım edelim. Abiler boş geçmeyelim. Allah hayırlarını kabul eylesin.
Evet, yardımda bulunan lokmalar ikramdır efendim.
Öğrencilere.
Evet.
Allah razı olsun.
Belli. Belli, benden daha yamuk olduğunu bileyim. Anlatma gerek yok.